Tamam hadi. Hadi.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Dubai çikolatasını inceleyeceğiz, deneyeceğiz nasıl yeniliyormuş. O yüzden BİM'den aldım az önce okuldan gelirken. Fiyatı yetmiş beş lira, haberiniz olsun. O yüzden bu çikolatayı ablamla beraber yiyeceğiz. Dubai çikolatası Türkiye'ye geldi. Hazırsanız başlıyoruz. üçten geriye sayıyorum. üç, iki, bir, sıfır. Açıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Çok heyecanlıyım ben de arkadaşlar. Umarım siz de alırsınız BİM'de. yetmiş beş lira. Böyle videoda duyduğunuz gibi üç yüz lira değilmiş. Mis gibi de kokuyor ama Antep fıstığına sarılmış ama açamadım. Dur.
Açayım mı?
Aç abla. Evet arkadaşlar, ablamla beraber deneyeceğiz Dubai çikolatasını. Videoda gördüm. Ben de benim de canım istemişti. Ablam açtı ve deniyoruz Dubai çikolatasını. Hadi bakalım.
Böyle ortadan ikiye, şöyle ikiye kır.
O yeşilliğini görmek için merak ettim. Evet arkadaşlar, açıyorum. Yeşilliğini de göstereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. üç, iki, bir, sıfır.
Tamam sakin.
Oo arkadaşlar, şuna bakın. Oo, al abla. Şimdi deneyeceğiz bunu sizin üstünde. Bakalım Dubai çikolatası lezzetli miymiş? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar o Dubai çikolatası on numara beş yıldız olmuş. Hmm. Ya arkadaşlar, o Antep fıstıklı, fıstıklı şeyi böyle bomba bir lezzet olmuş ya. Hmm. Hmm.
Parasına göre iyi değil mi? Tamam. Hadi bitir.
Arkadaşlar biz bunu biz bu Dubai çikolatasını BİM'den aldık. Fiyatı yetmiş beş lira. Siz de alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, tamam mı?
Hadi bay bay de.
Görüşürüz.